Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir Yazilim Hocasi nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Windows Form kontrollerinden Media Player kontrolüne değinmeye çalışacağız. Ve bu sayede ses ve görüntü dosyalarının Windows Media Player ile ne şekilde çalıştırıldığını öğrenmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, Windows Media Player C Sharp projelerinde kullanılabilir mi sorusuna cevap bulacağız. Ve daha sonrasında da Windows Media Player'ın projelere nasıl dahil edildiğini ve dahil edilebilmesi için neler yapılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve en son olarak da arkadaşlar, Windows Media Player'ın kullanımı için neler yapılmalıdır gibi bazı sorulara cevap bulacağız. Ve daha sonrasında diyebiliriz ki arkadaşlar, C Sharp içerisinde Windows Media Player ile W M A, W M V, A V I ve M P üç gibi bazı ses ve görüntü dosyalarının ne şekilde kullanıldığını ve nasıl çalıştırıldığını öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve Windows Media Player'ın C Sharp ortamında ne şekilde kullanıldığını öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio'muzu açalım ve burada yeni projeler ile işlemlerimize devam edelim. Ve buradan arkadaşlar New Project değerini tıklıyorum ve daha sonrasında Visual C Sharp ve buradan da Windows değerini tıklıyorum. Ve burada çıkan hazır template'lerin içerisinden Windows Form Application olarak değerlendirilen hazır bir template seçiyorum. Ve buradan da proje ismi olarak arkadaşlar Windows Media Player örnek olarak değerlendirilen yeni bir proje ismi verelim. Ve bu şekilde arkadaşlar yeni bir isim verdik. Ve tekrar hatırlatmamız gerekir ise buradaki location bizim projemizin kaydedileceği konum olaraktan ifade edilir. Ve buradaki solution name ise arkadaşlar bizim projemize üst başlık görevi yapan bir ifadedir. Ve bunu da tekrar hatırlatmamızın akabinde OK butonuna tıklayalım ve yeni bir proje ile işlemlerimize devam edelim. Ve sol alt köşede görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar projemiz başarılı bir şekilde oluşturuldu ve karşımıza bir adet form ekranının getirildiğini görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar Toolbox'a tıklayalım ve buradaki pencerenin içerisinden bazı kontrol ve komponentlerimizi görelim. Bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar buradan bir Media Player kontrolünü bulmak. Ve bunun için arkadaşlar baktığımız zaman buradaki kontrollerin içerisinde Windows Media Player adı altında bulunan bir kontrolün bulunmadığını görebiliriz. Ve buradaki Windows Media Player adı altında bulunan kontrolü eklemek için buradaki değerimize ters tıklıyoruz. Ve daha sonrasında çıkan listenin içerisinden arkadaşlar Choose Item olarak değerlendirilen buradaki değerimizi seçiyoruz. Yani bizim için buraya eklenmesi gereken herhangi bir komponent ve kontrolü bu yolla ekleyebiliriz. Ancak arkadaşlar bu işlem biraz uzun sürebilir. Çünkü tüm komponentler direkt olaraktan tekrar yenilenecektir ve daha sonrasında com ve nokta net komponentlerinin bizim için listelenme işlemleri yapılacaktır.
Ve görmüş olduğunuz gibi listemiz bizim için kullanıma sunuldu. Ve buradan arkadaşlar istediğiniz takdirde nokta NET Framework komponentlerinden bir tanesini seçip bunu buraya dahil edebilirsiniz. Yani burada seçmiş olduğunuz değer direkt olaraktan Toolbox penceresinin içerisinden görünecektir. Örneğin arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi File Upload olarak değerlendirilen bir tane değerimiz var. Ve bunun arkadaşlar bir A S P nokta NET projesinde direkt olarak buradaki Toolbox'ın içerisinde göründüğünü direkt olarak söyleyebiliriz. Örneğin arkadaşlar burada font diyalog olarak değerlendirilen bir değerimiz var ve bu da seçili olaraktan ifade ediliyor. Ve bunun da arkadaşlar diyalog penceresinin içerisinde direkt olarak göründüğünü söyleyebiliriz. Ve bizim yapmamız gereken işlem arkadaşlar buradan Media Player kontrolünü tespit etmek. Ancak diyebiliriz ki arkadaşlar Media Player kontrolü nokta NET Framework komponentlerinin içerisinde yer almamaktadır. Ve bunun için arkadaşlar C O M komponentleri olarak değerlendirilen diğer tabımıza geçiyoruz. Ve baktığımız zaman buradaki tabın içerisinde birden fazla değerin olduğunu görebiliriz. Ve bunların içerisindeki değerlere baktığımız zaman arkadaşlar bazı D L L'ler olduğunu tekrar görebiliriz. Ve bu sayede diyebilirim ki arkadaşlar Windows içerisinde kurulu olan bazı D L L'ler eğer C O M uzantılı ise, yani bizim için buraya uygun ise direkt olarak bu tabın içerisinde yer alır. Ve biz de arkadaşlar buradaki tabın içerisinden değerimizi seçerek bunu direkt olarak projeye dahil edebilir ve daha sonrasında bunu kullanabiliriz. Örneğin arkadaşlar bizim için Adobe P D F Reader olarak değerlendirilen buradan bir seçenek var. Eğer ki bu seçeneği seçer isek arkadaşlar bizim için Adobe yediye göre kullanıma sunulan bir D L L projeye eklenecektir. Ve bu sayede Adobe Reader'ın yapmış olduğu bazı özellikleri biz de projemizden yapabileceğiz. Ve biz de bundan dolayı arkadaşlar en alta inelim ve bizim için kullanıma sunulan Windows Media Player kontrolünü seçelim. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki değerimiz de bizim için W M P nokta D L L dosyasından geldiğini tekrar söyleyebiliriz. Ve buradaki değerimizi seçiyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında OK butonuna tıklıyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar Media Player kontrolünün projemizin içerisine dahil edildiğini görebiliriz. Ve baktığımız zaman buradaki Toolbox penceresinin içerisine de direkt olarak ekli olaraktan getirildi. Ve üzerine geldiğimiz takdirde bunun bir C O M komponenti olduğunu buradan da görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar Windows Media Player'ı seçiyorum ve buradaki projemin üzerine yerleştiriyorum. Ve bunu arkadaşlar projemize koymamızın akabinde görmüş olduğunuz gibi bazı referans işlemleri gerçekleştirildi. Ve baktığımız zaman bizim için Media Player kullanılabilmesi için bu şekilde iki tane D L L referans alındı. Ve buradaki D L L'lere referans alma işlemleri otomatik olaraktan yaptırıldığını söyleyebiliriz.
Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar şimdi geçelim kodlamamıza. Ve kodlamamıza başlamadan önce arkadaşlar buradaki düzenimizi sağlayalım ve daha sonrasında kodlama işlemlerine başlayalım. Eğer ki arkadaşlar buradaki kontrolün üzerine ters tıklayıp buradaki property değerini seçer iseniz direkt olarak bazı dosya kaynağını girebilirsiniz. Veyahut da buradan bazı modları veyahut da bazı ses düzeylerini buradan ayarlayabilirsiniz. Ancak arkadaşlar biz bu şekilde bir ayarlama işlemi yapmayacağız. Ve bunun arkadaşlar kodlamasını birebir C Sharp ortamında yapmaya çalışacağız. Ve buradan arkadaşlar property penceresini açalım ve buradan bazı özelliklerini değiştirelim. Örneğin arkadaşlar dock özelliğini direkt olarak üste yaslayalım ki bu direkt olarak formumuza yayılsın. Ve bu şekilde işlem yapmamızın akabinde altına bazı butonlar ekleyeceğiz ve bu sayede buradaki butonların birebir aynı işlemini direkt olaraktan kendi butonlarımıza yaptıracağız. Ve baktığınız zaman direkt olarak arkadaşlar aynı Media Player'ın arayüzüne sahip olduğumuzu tekrar buradan hatırlatabiliriz. Ve baktığımız zaman ses düzeyi ve baktığımız zaman dosyanın ilerleme kademeleri ve baktığınız zaman buradan diğer videolar ve durdurma ve başlatma gibi bazı özellikleri buradan görebiliriz. Ve zaman kaybetmeden arkadaşlar formumuzun load olayına girelim ve bunun için formumuza çift tıklıyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar formumuzun load olayına direkt olarak geçmiş olduk. Yani formumuz ilk açıldığı takdirde buradaki değerimiz çalışacak. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar git ve benim için string olarak değerlendirilen bir tane dosya adı ve dosyanın konumunu belirle. Ve buradan diyelim ki arkadaşlar git ve benim için dosya yolu olarak değerlendirilen bir tane string değişken tanımla. Ve bunun içerisine de benim çalıştırmanı istediğim dosyayı belirt. Ve bunun için arkadaşlar yeni bir dosya bulalım ve bu dosyanın ne şekilde kullanıldığını ve Windows Media Player'a ne şekilde dahil edildiğini görmeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar direkt olarak diyorum ki benim için Windows'un içerisinde bulunan hazır bir video çalıştır. Ve bunun için arkadaşlar Windows'un hazır olan videosundan bir tanesini seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yabani hayat olarak değerlendirilen bir tane videomuz var. Ve bunu kopyalayalım arkadaşlar. Ve bunu masa üstümüze yapıştırıp daha sonrasında bunu projemizin içerisine dahil edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunun isminin bu şekilde değerlendirildiğini görebiliyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun özelliklerine bakmamızın akabinde bunun bizim masa üstümüzde bulunan bir tane dosya olduğunu görebiliriz. Ve buradan geçelim arkadaşlar Visual Studio'muza ve buradan dosyanın konumunu belirtelim. Ve diyorum ki git ve benim için buradaki masa üstünün içerisinden benim belirtmiş olduğum dosyayı getir. Peki belirtmiş olduğumuz dosyanın ismi neydi arkadaşlar? Ve bunu da görmek için diyorum ki git ve buradan Wildlife olarak değerlendirilen buradaki dosyamı getir. Ve bu dosyamda W M V uzantılı bir dosya olduğunu buradan benim için belirtmiş ol.
Ve bu şekilde yazıyorum arkadaşlar ve daha sonrasında da bunun bir Windows Media Player dosyası olduğunu buradan tekrar söylüyorum. Ve burada oluşan hataları gidermek için arkadaşlar direkt olarak ters slashların hatasını kaldırmak amacıyla buradan at işaretini koyuyorum. Ve bu işlemi yapmamın akabinde arkadaşlar artık benim video dosyam buradan konum olaraktan getirildi. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki konumu Media Player'ın konumu ile eşitle. Ve bunun için arkadaşlar Media Player'ımızın ismine bakalım ve bunun yolunu belirtelim. Ve Media Player'ımıza tıklamamızın akabinde bunun isminin A X Windows Media Player bir olarak değerlendirildiğini buradan görebiliriz. Ve bunun için A X Media Player dosyamızı çağırıyoruz. Ve daha sonrasında diyoruz ki arkadaşlar git ve bunun dosya konumunu belirle. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun U R L olarak değerlendirilen bir tane property'si var. Ve bunun içerisine arkadaşlar bir konum belirttiğiniz takdirde bu konumda bulunan video dosyası direkt olarak Media Player'ın içerisine eklenecektir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar isterseniz lokaldeki bir videoyu, isterseniz de internet üzerinde bulunan bir videoyu direkt olarak Media Player'a dahil edebilirsiniz. Ve biz de buradan arkadaşlar dosya yolu olarak değerlendirilen bir tane lokalde bulunan videoyu ekliyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar F beşe basıyorum ve projemi derliyorum. Ve projem derlendi arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi bir medya dosyası projeye dahil edildi ve bu otomatik olaraktan çalıştırıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi bunun ses kapatma, ses açma, durdurma, tekrar başlatma gibi ve bazı ekstra özellikleriyle tüm Media Player özellikleri birebir projeme dahil edildi. Ve sıra geldi arkadaşlar buradaki dosyaların kendimiz butonlarımız yardımıyla acaba nasıl düzeltebiliriz? Bunun için arkadaşlar diyorum ki ilk başta eğer ki benim medya dosyam projeye dahil edilmiş ise bu direkt olaraktan başlamasın. Ve bundan dolayı diyorum ki A X Media Player adı altında bulunan buradaki örneğimi getir. Ve bunun içerisinde arkadaşlar setting olarak değerlendirilen bir tane ayar property'si var. Ve buradan diyorum ki auto start olarak değerlendirilen buradaki property'si false olaraktan değerlendirilsin. Yani otomatik olaraktan başlatılmasın. Tekrar başlattığımız zaman projemizi direkt olarak videonun başlamadığını ve hazır konumda beklediğini görebiliriz. Ve zaman kaybetmeden arkadaşlar buradaki anlatımlarımıza devam edelim. Örneğin arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bir buton at ve bu butonun içerisinden arkadaşlar buradaki videonun toplam boyutunu bana belirt. Yani bu video kaç dakika sürecek bunu benim için göster. Ve bunun için arkadaşlar buradan butonumuzun ismini değiştirelim ve daha sonrasında işlemlerimize devam edelim. Ve buradan diyorum ki Video süresi olarak değerlendirilen bir buton olsun. Ve bunun üzerine çift tıklıyorum arkadaşlar ve click event'ından kodlarımı yazmaya başlayacağım. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir message box ile buradaki dosyanın boyutunu bana göster. Veyahut da arkadaşlar bunları bazı label'ların içerisine de yazdırabilirsiniz. Ve biz de arkadaşlar daha düzgün olması konusunda buradan label'ın içerisine yazdıralım. Ve Windows süresi adı altında bulunan butonumuzu alalım ve buradaki label'ımızı koyup bunun içerisine yeni değerlerimizi direkt olarak yazdıralım. Ve buradan text'ine diyorum ki arkadaşlar video toplam süresi olarak değerlendirilen yeni bir text atalım. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki label ikinin içerisine de git ve benim için video süresini ekle. Ve buna tıklıyorum arkadaşlar ve diyoruz ki git ve label ikinin text'ine benim buradaki videomun toplam süresini benim için yazdır. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki A X Windows Media Player birin içerisinden git ve benim için toplam değeri bul. Ve bunun için de arkadaşlar mevcut medya dosyasını bulmam lazım. Ve buradan baktığınız zaman Current Media adı altında bulunan buradaki property'nin içerisinden gidip bazı değerleri seçebilirsiniz. Ve baktığınız zaman bunun içerisinde bulunan toplam özellikler, toplam boyutunun değeri, toplam boyutunun string değeri veya bazı değerlerin buradan okunabildiğini görebiliriz. Ve baktığımız zaman arkadaşlar buradaki resim boyutunun toplam yüksekliğini, resim boyutunun toplam genişliğini buradan görebiliriz. Ve baktığınız zaman buradaki dosyanın ismini ve bunun toplam kaynağını buradan da görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar string olarak diyelim ki git ve buradaki dosyanın uzunluğunu al. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir başka buton atalım. Ve bunun da yine click event'ına gidip diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için A X Media Player'ın içerisinden current media olarak değerlendirilen şu anki medyanın git ve benim için ismini belirt. Ve buradaki ismini de arkadaşlar farklı bir label'a aktaralım. Ve bunun için arkadaşlar buradan şu şekilde bir değer yazalım. Ve buradan yeni bir label atıyorum. Ve buradaki label'ımızın arkadaşlar font özelliğinden size'ını on iki olaraktan biraz daha büyük yazdıralım. Ve buton ikimin içerisinden de diyorum ki git ve benim için label üçün text'ine git ve buradaki dosyanın ismini yazdır. Ve daha sonrasında arkadaşlar devam edecek olursak bu defada içerisinde bulunan dosyanın konumunu belirtelim. Ve burada diyelim ki video konumu olsun. Ve daha sonrasında video konumunu yazdırmak için de buraya bir label beş atalım. Ve buton ikimin içerisinden bu değerimizi verdik. Ve buton üçümüzün içerisinden de buradaki kaynağını belirtelim.
Dosya ismi diyorum. Buton üçün benim için arkadaşlar kaynak dosya diyelim. Ve bunun da click event'ına diyorum ki git ve benim için label beşin text'ine benim için A X Windows Media Player birin içerisinden şu anki medya dosyasını çağır. Ve bunun da source U R L olarak değerlendirilen buradaki dosyanın U R L'ini belirt. Ve bu şekilde arkadaşlar bir derleme işlemi yapalım ve bu üç özelliğin ne şekilde kullanıldığını görelim. Ve bu şekilde arkadaşlar direkt olarak buradan başlatıp buradan videomuzu görebiliriz. Ve video süresine tıkladığımız zaman bunun bir otuz saniyelik video olduğunu, dosya isminin görmüş olduğunuz gibi Wildlife olarak değerlendirilen bir dosya ismine sahip olduğunu görebiliriz. Ve kaynak olarak da buradaki dosyanın masa üstümüzde bulunan bir video dosyası olduğunu da tekrar görebiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar bazı değerleri direkt olarak okuyabilirsiniz. Ve buradan arkadaşlar dosyamızı büyütmek için yeni bir buton dağıtalım. Ve buna da arkadaşlar diyelim ki örneğin tam ekran olarak değerlendirilen bir işlem yapsın. Ve bunun da arkadaşlar yine click event'ına gidiyorum. Ve bu defa diyoruz ki git ve bizim için buradaki A X Windows Media Player birin içerisinden full screen olarak değerlendirilen bizim için toplam boyutunu barındıran bir tane property çağır. Ve bu sayede arkadaşlar içerisine false ve true cevaplara göre buradaki ekranım tam ekran veyahut da ekran küçülecektir. Ve diyorum ki eğer ki bu butona tıklanır ise benim için buradaki full screen yani tam ekran oranı evet olaraktan işaretlensin. Ve projemizi tekrar derliyoruz ve tekrar başlatıyoruz arkadaşlar. Tam ekrana tıklamamın akabinde görmüş olduğunuz gibi videonun tam ekran olarak göründüğünü buradan da görebiliriz. Ve bunun üzerine çift tıklamamın akabinde yine projemin içerisine direkt olaraktan getirildi. Ve daha sonrasında arkadaşlar işlemlerimize devam edebiliriz. Ve bu defa diyorum ki arkadaşlar git ve benim için farklı işlemleri yap. Örneğin arkadaşlar diyelim ki git ve A X'in içerisinde bulunan buradaki değerlerden bazılarını görelim. Örneğin arkadaşlar buradan baktığımız zaman bunlar bazı otomatik özellikler. Örneğin arkadaşlar buffering olarak değerlendirilen bir tane event'ı var. Örneğin buradaki dosyanın içerisine arkadaşlar internet üzerinden bir video ekliyorsunuz. Ve bu video eklenirken arkadaşlar eğer ki bir bufferlama olayı var ise buradaki event çalışacaktır. Ve istediğiniz takdirde bu event'ın olayına direkt olarak vermiş olduğunuz mesajı yazabilirsiniz. Örneğin Media Player'ın üzerine lütfen bekleyiniz değerini yazdırabilirsiniz.
Ve bunları söylememizin akabinde bazı değerlere bakalım. Örneğin arkadaşlar, Media Player'lar bir C D ROM yazma özelliği vardır. Ve C D ROM'a yazar iken herhangi bir hata çıkar ise bu event'ın çalışacağını söyleyebiliriz. Ve eğer ki medyada bulunan bir hata var ise yazma sırasında bu yine aynı şekilde çıkacaktır. Ve bizim için yazma sırasında belli olan bazı değişiklikler var ise bunun durumu buradaki event'ın içerisinden gerçekleşecektir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar bir C D ROM collection değeri vererek buradaki C D ROM'un içerisindeki medya dosyalarını direkt olarak Media Player'ın içerisine ekleyebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi C D ROM'dan alınan bilgilere göre bazı event'ların bulunduğunu görebiliyoruz. Örneğin arkadaşlar, eğer ki bunun boyutu değişmiş ise buradaki event'ın çalışabileceğini görebiliriz. Ve baktığınız zaman closed caption olarak değerlendirilen bir değerimiz var ve bu da çıkış ismi olaraktan değerlendirilir. Ve buradaki değerimizin arkadaşlar şirket ismini de buradaki property sayesinde alabiliriz. Ve devam edecek olursak arkadaşlar, eğer ki yeni bir kontrol ekler isek veya siler isek buradaki eventlar çalışacaktır. Ve daha sonrasında arkadaşlar oluşturan değerin bu şekilde çıktığını ve true ve false değerlerde yeni değerlerin verildiğini görebiliriz. Ve devam edecek olursak arkadaşlar, current media olarak değerlendirilen property'miz ise şu anki medya dosyasının özelliklerini veren bir property olaraktan değerlendirilir. Ve buradaki değerimiz değişir ise eğer buradaki event çalışacaktır. Ve buradan baktığımız zaman arkadaşlar current playlist olarak değerlendirilen diğer bir property'miz var. Ve bunun içerisine arkadaşlar istediğiniz takdirde mevcut bir başlama listesini atabilirsiniz. Yani bir medya listesini direkt olarak buradan verebilirsiniz. Ve bu medya listesi değiştikten sonra da buradaki eventları direkt olarak çağırabilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim için buradaki sürücülerin isimlerini direkt olarak verebilir ve bunların bağlanma ve bağlantının kapatılma olaylarına göre bazı eventları çalıştırabilirsiniz. Ve devam edecek olursak arkadaşlar yine dispose ve disposed adı altında bulunan bazı değerlerimiz var ve bunun akabinde D V D olarak değerlendirilen farklı bir daha property'miz var. Ve buradaki property ile de bir D V D olayını buradan gerçekleştirebilirsiniz. Ve daha sonrasında arkadaşlar Enable Context Menu olarak değerlendirilen bir tane daha property'miz var. Eğer ki buradaki değeri arkadaşlar false olarak işaretler iseniz sizin için menünün kapatma olayı gerçekleştirecektir. Ve true ise de bunun açık olma olaylarının direkt olarak ifade edildiğini söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar eğer ki bir hata olayı var ise buradaki error adı altında bulunan property ile işlem yaptırabilirsiniz. Ve devam edecek olursak full screen bizim için arkadaşlar tam ekran yapmak için kullanılan diğer bir işlemdir. Bu şekilde arkadaşlar birden fazla media player'ın farklı farklı özellikleri vardır.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada bir de Media Collection değerimiz var ve bu sayede de bir Media Collection değerini direkt olarak Media Player'ın içerisine verebilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar kendi medya koleksiyonlarınızı oluşturabilirsiniz. Ve bunlar değişme, herhangi bir özellik ekleme gibi bazı eventları da vardır. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada bir de network değeri var. Ve bunun da arkadaşlar sayesinde bir eğer ki bir videoyu direkt olarak network üzerinden alıyor iseniz bunun band genişliğini görebilirsiniz. Veyahut da bunun arkadaşlar bitrate olarak değerlendirilen bir resim yapısını görebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar şu anki videomuz H D kalitede olduğu için bunun bitrate'i de oldukça yüksektir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun buffer sayısını direkt olarak buradan okuyabilirsiniz. Ve buffer'ın işlemini gören buradaki process değerinden de direkt olarak ekrana yazdırma işlemi yapabilirsiniz. Veyahut da herhangi bir indirme işlemi yapılıyor ise bunun gösterme işlemini de buradaki property sayesinde görebilirsiniz. Ve bunları arkadaşlar istediğiniz takdirde okuyabilir ve istediğiniz takdirde de bunların değerlerini direkt olaraktan aktarabilirsiniz. Ve işlemlerimize devam edecek olursak arkadaşlar yeni bir liste oluşturmak için buradaki metodu kullanabilirsiniz. Veyahut da yeni bir medya dosyası için buradaki metot ile işlemler yapabilirsiniz. Ve devam ettiğimiz zaman arkadaşlar bazı Media Player'ın özelliklerini buradan görebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar Player Application içerisinde de bazı Player'ın, yani bizim Media Player'ımızın program özelliklerini bulabilirsiniz. Ve baktığınız zaman burada arkadaşlar bizim için başlangıç listesinin değiştirilmesinde çalışacak olan eventları da buradan görüyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar birden fazla property'si ve birden fazla metodunun olduğunu buradan da görebiliyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi setting değerinin içerisinde de bazı ayarların olduğunu görebiliriz. Ve burada arkadaşlar Show About Box adı altında bulunan değerden de buradaki Media Player'ın hakkında kısmını direkt olaraktan alabilir ve bunu okuyabilirsiniz. Ve bu sayede arkadaşlar bazı değerleri buradan okuyup tekrar bunun değerlerini yazdırabilirsiniz. Bunun versiyon değerine kadar tüm verileri okuyabildiğinizi tekrar buradan hatırlatalım. Ve bunun arkadaşlar bir de close adı altında bulunan bir tane daha metodu vardır. Ve F beşe basıyorum, projemi derliyorum arkadaşlar ve projemiz derlendi. Ve buradaki hazır olan dosyamızı başlatmamızın akabinde videonun direkt olarak çalıştığını görebiliriz. Ve tekrar buton beşimize bastığımız takdirde Media Player'ın çıkarıldığını ve durdurulduğunu söyleyebilirim. Ve tekrar başlatır isem de yine aynı şekilde başlayacaktır. Ve buradaki buton beşim close olayını gerçekleştiren bir metot olaraktan değerlendirilir. Ve daha sonrasında arkadaşlar istediğiniz takdirde farklı bir video dosyasını da direkt olaraktan U R L olaraktan değerlendirebilirsiniz. Örneğin arkadaşlar diyorum ki git ve benim için A X Windows Media Player adı altında bulunan buradaki değeri çağır. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki git ve benim için Open Player olarak değerlendirilen yeni bir metodu çağır. Ve bunun içerisine arkadaşlar diyorum ki git ve benim için buradaki dosyanın konumunu belirt. Ve daha sonrasında bunu buraya yapıştırıyorum ve buradaki parantezi kapatıyorum. Ve burada arkadaşlar F beşe basıyorum. Ve projemin derlenmesinin akabinde görmüş olduğunuz gibi form ekranım açıldı. Ve buton altıya tıklamamın akabinde arkadaşlar farklı bir pencerede Windows Media Player'ın çalıştırıldığını ve herhangi bir şekilde projemden dahil olmadan direkt olarak çalıştırıldığını buradan görebiliriz. Ve bu sayede arkadaşlar farklı medya dosyalarını istediğiniz takdirde projenizin içerisinden idare edebilir ve bunu farklı olaraktan kullanabilirsiniz. Ve bunların gelme değerleri de referansın içerisinde bulunan toplam iki tane D L L'den geldiğini görebiliriz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar C Sharp ile Windows Media Player'ın ne şekilde kullanıldığını ve ne şekilde projelere dahil edildiğini öğrenmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.